sekiz Nisan'da kapılarını ziyaretçilerine açan yirmi birinci Konya Tarım Fuarı açılışının dördüncü gününde de büyük ilgi görmeye devam ediyor. Tarımla teknolojinin buluşma noktası olan fuar çiftçilerden tam not almış durumda.
Bizim çok hoşumuza gitti. İlk defa geliyoruz. Cihazlar, makineler hepsi çok güzel.
Teknoloji ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Vallahi şöyle görsel olaraktan hitap ediyor. Güzel. İsteklerimize cevap veriyor.
Çok iyi. Her şeyi getirmişler.
Traktörlere bakacağız. Eğer hesabımız uyarsa bir tane alıp gideceğiz inşallah.
yirmi ülkeden dört yüz otuz altı firmanın katıldığı fuarda Konya firmaları geliştirdikleri teknolojik ekipmanlarla büyük ilgi topluyor.
Bu yılda yoğunluk artarak devam ediyor. Yeni tip, yeni nesil makinalarımıza talep çok güzel, beklediğimizin de üzerinde.
Yeniliklere açık bir firma. Çiftçimiz de yenilik istiyor zaten.
Konya bu işi biliyor.
Hem çiftçi hem de makine üretimi yapan firmalar arz talep dengesine göre karşılıklı fikir alışverişi yapma imkanı buluyor.
Kullanan kişilerden çok gerek eksiklerini gerek yeni üretilebilecek modellerden fikir veriyorlar.